Sırada Bodrum ve Çeşme'den ünlü manzaraları var.
Mamacita muy bonita chiquita, muchas gracias, dama tequila. Atalım iki shot tequila, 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 tequila.
Dikkat çeken Bodrum güzelleri.
Muchas gracias, dama tequila. Atalım iki shot
Yeni başlayan Çeşme aşkları.
tequila.
Ve her telden tatil eğlenceleri.
Yansın geceler, sabahını söndürelim.
Tutsaktı ben ellerinde, mükemmel bir fil tadında.
Tatilin merkezleri Bodrum'dan, Çeşme'den son ünlü manzaraları.
Mamacita muy bonita chiquita, muchas gracias, dama tequila. Atalım iki shot tequila, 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 tequila.
İlk durağımız Bodrum. Plajda tek başına bir güzele odaklanıyor kameramız.
Just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles. Just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes
Neon bikini üstü ve düzgün fiziğiyle dikkat çeken Burcu Kıratlı, yalnızlığın dayanılmaz cazibesini yansıtıyor.
Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles. Just
Az sonra ayağa kalkınca endamını görüyor Bodrum. Plaj eteğini giyiyor üstüne.
cigarettes in tiny liquor bottles. Just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles. Just what you expect inside her new Balenciaga.
Bodrum'da şarkıcı Gülizay'la ve arkadaşlarının tatilini görüntülüyoruz.
Ah, sensin sahibi ah. Bir duysam sesini durmam.
Sarışın olarak ünlendikten sonra kızıllığı tercih eden Gülizay'la sahil sohbetinin ardından denize.
Ah, sensin sahibi ah. Bir duysam sesini durmam. Durmam, gelirim. Gelirim.
Renkli dünyadan uzaklaşıp Bodrum'da kendi halinde bir çiftlik hayatı kuran Özlem Tekin'e çiftliğinin girişinde rastlıyoruz. Konuşmak istemiyor Tekin.
Özlem Hanım merhabalar.
Bodrum'dan yelken açıp Çeşme'ye uzanıyoruz. Fırat Çelik yeni kız arkadaşıyla Çeşme plajlarında.
Lose with the unthinkable, don't stop till you come first. Life's too unpredictable, take control of what you're worth. Wasting time's forgivable, but nobody wants to grow. It's time for the original to come and break the mold.
Yeni bir ilişki olduğunu öğrendik. Fırat Çelik ve sevgilisi deniz ortasında sohbette. Çeşme eğlencelerine beach partilerle başlıyoruz. Oğuzhan Koç, Happy Hour'da şarkılarıyla tatilcileri eğlendiriyor.
Baktığında mazi yaradır geride kalana. Kaçtığın anılar kaçtıkça yapışır yakana. Sordum aşka, ben de bilemedim kimi seçeyim. Soldum bin kez ama üzülme hiç, hepsi geçiyor.
Nişanlısı Demet Özdemir'in Covid olduğu için izleyemediği konserde gençlerle şarkılarını hep bir ağızdan söylüyor ünlü popçu.
Buyurun. Gül ki sevgilim gül ki gözlerin solmasın sakın. Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim.
Rapçi Sefo'nun konserindeyiz. Bilmem miyle coşturuyor konserini izleyenleri Sefo.
Bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah, günlerdir hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı? Oh, ah,
Genç kitlenin en sevdiği rapçilerden biri olan Sefo dans ettiriyor konuklarını.
Tutsaktı ben ellerinde, mükemmel bir film tadında. Hatta gözlerimin önünde bana göre biri var. Kabul delice.
İrem Derici'nin beach konserindeyiz. Alaçatı'da büyük bir kalabalık onu bekliyor.
Bu sezon boyunca en heyecanlandığım konserler hep buradakiler oluyor. Ve bugün de haber aldım ki bütün Alaçatı buradaymış.
Evet.
Son dönemde yaptığı paylaşımlarla birilerine bir mesajlar gönderdiğini söylüyor Dobra Kız.
Mesaj yolluyorum birilerine.
Ha.
Hmm. Ama bildiğiniz birileri değil.
Gitti mi mesaj yerine peki? Ulaştı mı?
Yok, gitmedi. <laughs> Kimse umursamadı. <laughs> Koyduğumla kaldım videoyu.
Kendim attım, kendim izledim.
Kendim attım, kendim buldum diye. Aynen.
Böyle fıstık gibi bir kız nasıl yalnız olabilir ki? İsyanında haklı.
Neden yalnız ya?
Neden?
Neden? Soruyorum. Bütün Show Magazin izleyicilerine soruyorum. Bu kadın neden yalnız?
Şöyle bir bakalım. Bu kadın nasıl yalnız?
Cevapları yani bilmiyorum. Cevapları yazsa, sana yazsınlar ya. Eren Bey yazın cevapları. Bu kadın neden yalnız?
Açık mıyız peki?
Aşka mı? Her zaman. Tabii her zaman.
O kadar açayım ki diyorsunuz.
O kadar açıyorum ki.
Önümüz kapanmıyor diye.
Bu yaz bir şeyler olur mu peki?
Bu sezon çalışarak geçiyor. Çok da güzel oluyor. Eylül, Ekim'e kadar zaten böyle tempo devam. devam. Ekim'de de Avrupa işlerimiz falan olacak. Arada aşk çıkmaz zaten. Nereye çıkacak? Çok kalabalıkmış. İyi bakayım. Belki, belki kısmetimi bulur muyum?
Belki damat çıkar. Belki damat.
Sohbet sonrası sıra sahnede.
Yansın geceler, sabahına söndürelim. Beni yak, beni yak, beni hapset, içine çek bebeğim.
Şarkıları ve güzelliğiyle sahnede coşturuyor.
Beni kalbimden vuranlar var ya, sürüne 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 kapımı çalınca.
Ebru Yaşar'ın Çeşme sahnesindeyiz. Bu yaz vereceği açık hava konserlerinin gelirinin bir kısmıyla hatıra ormanı kuracağını anlatıyor Ebru Yaşar.
Ediyorlar ama ben e, tüm açık havalarda beni dinlemeye gelen seyircilerime bir sürpriz, bir hediye yapıyorum. Hep beraber bir e, hatıra ormanı oluşturacağız. E, bu dünyaya ne bırakacağız? Ne bırakacağız? Yani işte eserlerimizi bırakacağız, ormanlarımızı bırakacağız, çevremizi bırakacağız, çocuklarımıza, geleceğimize ne bırakacağız? Yani o yüzden elimden geldiği kadar e, katkıda bulunmaya çalışıyorum.
Sohbetin ardından sahnede ünlü şarkıcı.
Bölündü duygularım uykularım ayrılığına kesin. Ummadığım anda soluma vurdu gitti mi cumartesi.
Gece boyunca şarkılarıyla Çeşmelilere harika bir tatil gecesi yaşatıyor Ebru Yaşar.
Gözlerimde gece oldu, sevdiğimi unuttum öylece yoluna doydu. Son aşkımızın işi sonunda sonra.
Bodrum'da bir davetteyiz. Dünyaca ünlü şef Anatoli Kazakov'un yemek yaptığı lüks davetin konukları arasında Show T V ekranlarının sevilen yüzü Ebru Akel ve oyuncu Özge Özder de var.
E, Ağustos başında e, tekrar dönüyoruz ekranlara. E, onun için her anımı, her günümü çok özel insanlarla ve çok özel mekanlarda geçirmeye çalışıyorum. Çünkü tatilin anlamı bence bu.
Annelik kendini bir kenara bırakmak gibi bir şey. Ya o yüzden tatil demiyorum ben buna. Diyorum ya bak bir aydır Bodrum'dayım. Daha benim ne bikini izim var ne güneş izim var. Hiçbir şey yok. Çünkü neden? Dörtten sonra işte çocuk ne isterse çık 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 gölgede <laughs> onunla oynuyorum.